Sabahın yedisi ve ben bir kez daha evimdeyim arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat kırk dakika sonra otobüse binmiş olmam gerekiyor olsa da erkenden kalktım ve video çekmek üzere hazırlandım. Ve şu an video çekmek için sadece kırk dakikam kaldı. Hazırlanmanın bu kadar uzun bir zaman alacağını nereden bilebilirdim? Bilemezdim. Her neyse, nihayet bir kez daha sizlerin karşısına geçebildiğim için gerçekten çok mutluyum. Eğer sizlerin de bu şekilde anlatmamı, araştırmamı, bu kanalda değer vermemi istediğiniz olaylar varsa her zaman için yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilir ve videolarımı beğenip yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşarak da bana gerekli motivasyonu sağlayabilirsiniz. Bir an nefesim yeter sandım ama başaramadım. Her neyse, bugün sizlerle birlikte bir kez daha sosyal medyada tekrardan gündeme gelmiş ve çokça merak edilen bir olay hakkında, yani D R U Sjodin hakkında konuşacağız arkadaşlar. D R U baktığınız zaman gerçekten gözde bir öğrenciydi ve bir mezuniyet kraliçesiydi. Yani her zaman için gözlerin kendi üzerinde olmasına alışmıştı ve hiçbir çaba sarf etmeden gün sonunda bir şekilde ilgi odağı olabiliyordu. D R U Sjodin yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Minneapolis, Minnesota'da dünyaya geldi. Ailesi ve yakınlarına göre son derece hayat dolu ve yaşama tutkusu yüksek bir genç kızdı. Ve onu tanımlayacak tek bir kelime varsa bu da çevresindeki birçok kişiye göre meşgul olurdu. Her zaman çok meşgul bir genç kızdı ve neredeyse hiç boş vakti yoktu. Ve boş vakitlerini en iyi şekilde değerlendirebilmek için elinden geleni de yapıyordu. D R U üniversite yıllarına gelinceye dek çoğunlukla basketbol, voleybol ve golf başta olmak üzere sporla uğraşmış olsa da üniversitede kendisine sanat üzerine bir kariyer inşa etmek istedi ve Kuzey Dakota Üniversitesi'nde grafik sanatları okumaya başladı. Kendi bölümünün onur öğrencilerinden biriydi ve bir önceki dönem mezuniyet kraliçesi seçilmişti. Yani gerçekten gelecek vadeden ışıl ışıl bir kadındı. Üniversiteden arta kalan zamanlarında gönüllü olarak dernek çalışmalarında yer alıyordu ve özellikle henüz okuma yazma bilmeyen ve durumu da olmayan çocuklara öğretmenlik yapmaktaydı. Yani bunların hepsini gönüllü bir şekilde yapıyordu. İnsanlara yardım etmek ve bir şekilde hayatlarına dokunabilmek onun en büyük tutkularından biriydi. D R U hayallerle doluydu. En büyük hayallerinden biri ise Avustralya'ya gitmek ve kültürel bir gezi gerçekleştirebilmekti. Bu yüzden de gerekli birikimi sağlayabilmek adına, çünkü haliyle bir parası olması gerekiyordu ve açıkçası hayatını idame ettirirken finansal olarak destek aldığı kimse yoktu. Yani ailesi ve çevresi zaman zaman onu desteklemek isteseler de o hayallerine giden yolda kendisi çabalamaktan zevk alıyordu. Bu yüzden de tüm finansal sorumluluğu kendisine aitti ve dernek işlerine gönüllü olarak var olmasına rağmen, yani Bunlara da bir zaman ayırıyor olmasına rağmen tüm bunlardan arta kalan zamanlarında o işten o işe koşturuyordu. İşte bu yüzdendir ki iki farklı part-time işte çalışmaktaydı. Bunlardan bir tanesi ise şehrin en uğrak ve en kalabalık alışveriş merkezlerinden birindeki Victoria's Secret mağazasıydı. Bu mağazada bir satış görevlisi olarak çalışmaktaydı ve buradan çıktıktan sonrasında da bir gece kulübüne gidiyordu ve gece geç saatlere kadar da orada çalışması gerekiyordu. Öte yandan Jima Phi Beta Kız Öğrenci Yurdu'nda barınmaktaydı. Drew için her yeni gün yeni bir mücadele ve koşuşturmacaydı. Ta ki yirmi iki Kasım iki bin üç Cumartesi gününe gelinceye dek. O gün genç kız saat on altı sıfır sıfır sularında Victoria's Secret mağazasındaki vardiyasını bitirdi ve mağazadan çıkarak alışveriş merkezindeki diğer dükkanları gezmeye ve böyle işte ne bileyim vitrinlere göz atmaya başladı. O esnada Marshall Field's adlı bir mağazaya girerek alışveriş yapmış, hatta kendisine yeni bir çanta veya işte yeni bir cüzdan, yani kaynaklar bu biraz değişiklik gösteriyor ama böyle kendisine küçük bir çanta almıştı. Ve sonrasında bu mağazadan da çıkarak alışveriş merkezinin otoparkına indi. Otoparka indiğinde ise kendi arabasına doğru ilerlerken, e, telefonunu çıkardı ve erkek arkadaşı Chris'le konuşmaya başladı. Chris Long bu konuşmanın yaklaşık dört dakika kadar sürdüğünü iddia etmekte. Ancak daha sonrasında telefon hiçbir vedalaşma olmadan böyle ansızın kapandı ve Chris'in iddialarına göre telefon tam olarak kesilmeden önce, bağlantı kesilmeden önce kız arkadaşının tamam tamam dediğini duymuştu. Bu tamam tamam kendisine söylenmiş gibi durmuyordu. Sanki yanındaki başka bir insana söylenmiş gibiydi. Ama, e, yine de böyle bir panik alarmı da yoktu. Yani, e, nasıl desem, Drew böyle paniklemiş veya korkmuş bir şekilde söylememişti bunu. O yüzden de Chris haliyle genç kız otoparka indiği için bağlantının kesildiğini düşündü. Ortada dikkat çeken veya panik yaratacak hiçbir sebep yoktu. Bu yüzden de bu durum onu endişelendirmedi. Ancak Chris kız arkadaşıyla olan bu son görüşmesinden yaklaşık üç saat kadar sonra, yani saat yedi kırk iki sularında başka bir arama aldı. Arama yine Drew'un telefonundan gerçekleşmişti ama genç adam her ne kadar telefonu açsa da ve bir cevap almaya çalışsa da karşıdan kendisine cevap veren kimse yoktu. Sadece böyle garip bir parazit sesi gelmekteydi ve sanki birileri böyle telefonun tuşlarına rastgele basıyormuş gibi böyle tık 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 sesler gelmekteydi. Ve Chris her ne kadar böyle cevap alabilmek için kız arkadaşına seslense de ne yazık ki çabası karşılıksız kalmıştı. E, artık bu noktada tabii ki bu durum Birazcık şüphe uyandırıcıydı. Yani Chris için de garipti. Evet, sevgilisi o işten o işe koşturup duruyordu. Genelde iletişim için çok çok fazla vakitleri kalmıyordu yan yana olmadıkları sürece. Ama yine de o an içine bir kurt düştü ve bir şekilde kız arkadaşına ulaşması gerektiğini düşündü. Hatta polise haber vermeyi bile düşünmüştü. Yani baktığın zaman ortada gerçekten absürt sayılabilecek hiçbir durum yoktu. Yani DRU sadece üç saattir ortada değildi. Ama yine de bu durum bile kulağa son derece garip geliyordu. Ancak Chris polislerle iletişime geçinceye dek zaten DRU'nun iş arkadaşları çoktan durumu yetkililere bildirmişti. Çünkü az önce de bahsettiğim üzere DRU Victoria's Secret mağazasındaki işinden çıktıktan sonra bir gece kulübüne gitmekteydi. Ve buradaki vardiyasına geç kalmıştı. Hiçbir haber vermeden, durumunu bildirmeden geç kalmıştı. O günkü vardiyasına gitmemişti. Bu asla onun yapacağı tarzda bir şey değildi. Gerçekten çok yoğun olsa bile, gerçekten çok meşgul olsa bile, o işten o işe koşturuyor olsa bile mutlaka tüm sorumluluklarını yerine getirir ve bir şeylere haber vermesi gereken birileri varsa bunu mutlaka yapardı. Daha öncesinde gönüllü olduğu işlerde veya para kazandığı işlerde hiçbir şekilde böyle bir disiplinsizlik yaşanmamıştı. Bu yüzden de iş arkadaşları ilk başta ona bir şekilde ulaşmaya çalıştılar ama bunu başaramadıklarında genç kızın başına bir şeyler gelmiş olmasından çekinerek durumu yetkililere bildirdiler. Yetkililer gelen bu ihbarla birlikte kontrol amaçlı DRU'nun en son görüldüğü yere, yani bir önceki vardiyasının gerçekleştiği Victoria's Secret mağazasına gittiler. Evet, DRU o gün oradaki işinde mesai yapmıştı ve vardiya çıkışında onu işten çıkıp otoparka inerken görenler de olmuştu. Bunun üzerine polisler doğrudan otoparka indiler ve genç kızın arabasının hala park yerinde park edilmiş bir vaziyette durduğunu fark ettiler. Ancak arabanın yanında bir bıçak kabzası bulunmaktaydı. Bu da haliyle akıllara ilk olarak DRU'nun bıçak zoruyla kaçırılmış olma ihtimalini getirmekteydi. Ve baktığınız zaman bu son derece mantıklı bir ihtimaldi. Yetkililer tabii ki bölgede hemen geniş kapsamlı bir arama başlattılar. Genç kız bu bölgede, bu çevrede o kadar çok seviliyordu ki, o kadar çok seveni vardı ki polisler ve yetkililerle birlikte birçok gönüllü, birçok arkadaşı, yakın çevresi veya hayatına dokunduğu onca insandan bazıları hep bir elden, tek bir yürek bir şekilde genç kızı aramaya başladılar. Ama ne yazık ki ona ait bir iz bulmak neredeyse imkansızdı. Çünkü bölgede kış gerçekten çok zorlu geçiyordu ve birçok bölgede henüz erimemiş kar birikintileri vardı. Bu yüzden de gerçek anlamda bir yol kat etmek çok çok zor görünüyordu. Tam üç gün sonra DRU'nun ayakkabılarından biri bir alt geçitte bulundu. Umutlar gitgide azalmaya başlamıştı.
Polisler ayakkabının bulunduğu çevrede cinsel suçlar başta olmak üzere sabıkalı kişilerin kapısını tek tek çalmaya ve yani bir umut, bir ipucu bulmaya çalıştılar. Bu araştırmaları onları tam bir hafta sonra, yani bir Aralık günü bölgede yaşamakta olan cinsel suçlulardan biri olan Alfonso Rodriguez Junior isimli elli yaşındaki bir adama götürdü. Alfonso Junior çiftçi bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelmişti ve ilk suçunu yirmi bir yaşındayken işlemişti. Bir kadını evine bırakma bahanesiyle tenhaya çekmiş ve bıçakla C S'de bulunmaya çalışmıştı. Sonrasında da bu girişimlerinin ardı arkası kesilmedi ve Alfonso tecavüz, ağır saldırı ve bir kadını kaçırma suçlarından tutuklanıp yirmi üç yıl hapis cezası alıncaya dek bu girişimlerine devam etti. Polisler bir kez daha kapısını çaldığında ise kendisine verilen cezayı çoktan yatmış ve tam altı ay önce, yani bir Mayıs iki bin üç tarihinde hapishaneden serbest bırakılmıştı. Alfonso daha önce mahkeme karşısına çıkartıldığında da işlemiş olduğu suçları kabul etmiş ve birçok kez tecavüz suçundan hüküm giymişti. Ayrıca Dru'nun kaybolduğu gün onun çalıştığı alışveriş merkezinde olduğunu da kabul etti. Genç kızı hiçbir şekilde görmemişti ve o gün oraya Bir Zamanlar Meksika adlı bir filmi izlemeye gitmişti. Ancak polisler bu durumu araştırdıklarında Alfonso'nun bahsettiği filmin o alışveriş merkezinde gösterimde olmadığını, hatta hiçbir zaman gösterime girmediğini fark ettiler. Dahası çevredeki hiçbir sinema salonunda da oynatılmamaktaydı. Yani Alfonso'nun bu iddiası kocaman bir yalandan ibaretmiş gibi görünüyordu. Alfonso bu alışveriş merkezinin çevresindeki bazı mağazalardan önceki birkaç gün boyunca birkaç bıçak ve iki tane alet çantası almıştı. Bunların hepsi Dru'nun kaybolduğu gün alınmamıştı aslında. Ama yine de garip bir şeyler vardı. Belki de bu adam daha öncesinde o alışveriş merkezine gidip gelirken bir şekilde genç kızı gözüne kestirmişti ve ona sahip olmak istemiş ve onun için kafasında bir takım planlar yapmak istemiş olabilirdi. Bu yüzden de önceki birkaç gün boyunca çevrede gerekli olan, gerekli olabilecek birçok malzeme alışverişinde bulunmuştu. Polisler bu yeni ipuçlarıyla birlikte tabii ki anında Alfonso'nun evinde ve özel eşyaların arasında bir arama gerçekleştirdiler ve şöyle garip bir ipucu daha ortaya çıktı ki Alfonso'nun arabasının bu tekerlek boşluğuna saklanmış bir temizleme solüsyonu bulundu ve bu temizleme solüsyonunun içerisinde de Alfonso'nun almış olduğu iki alet çantasından birinin içerisindeki bıçaklardan biri çıktı.
Yani bu bıçak neden temizleme solüsyonu içerisine batırılmıştı? Son derece şüpheliydi. Dahası hatırlarsanız Duru'nun ayakkabılarından bir tanesi bir alt geçitte bulunmuştu ama diğeri ortalarda yoktu. O diğer ayakkabı da ne yazık ki Alfonso'nun arabasında bulundu. Camlarda da böyle el izleri, parmak izleri vardı ve böyle garip bir D N A vardı. Yani sanki sıvı bir şeyler böyle camlarda kurumuş gibiydi. Bu D N A'lar da incelendiğinde hem Alfonso'ya ait hem de Duru'ya ait ne yazık ki böyle işte bir takım işte tükürük veya gözyaşı benzeri sıvı D N A örneklerine rastlanmıştı. Ayrıyeten araçta Duru'nun D N A'sı ile eşleşen kana bulanmış başka bir bıçak daha bulundu. Duru'nun cansız vücudu ise on yedi Nisan iki bin dört tarihinde Minnesota'nın hemen batısında derin kar yığınlarının erimeye başladığı sırada bulundu. Yani bu konum Alfonso'nun annesiyle yaşadığı eve çok çok yakın bir bölgedeydi. Duru'nun cansız vücudu bu vadide yüzüstü bir şekilde ve neredeyse çırılçıplak bir halde bulundu. Genç kızın elleri böyle arkadan bağlı bir haldeydi ve kafasına poşet geçirilmiş bir haldeydi. O kadar çok dövülmüş ve hırpalanmış, hatta defalarca bıçaklanmıştı ki polisler ilk başta tam olarak onun hayatını kaybetmesine sebep olan şeyi anlayamamışlardı bile. Ancak o kadar yarası içerisinde hayati olan en büyük yarası boynundaydı. Boynu bir bıçakla o kadar derin bir şekilde kesilmişti ki o manzara ne yazık ki gören birçok yetkiliyi gerçekten derinden etkiledi. Boynundaki yaranın büyüklüğü yaklaşık beş buçuk inçe tekabül etmekteydi. Boynunda ayrıyeten bir ip de vardı. Yani boynuna bir ip bağlanmıştı ama ipte de böyle bir poşet parçaları da kalmıştı. Yani Duru öncesinde boğulmuş da olabilirdi veya Alfonso direkt ona arkadan böyle bir iple saldırıp kafasına bir poşet de geçirmiş olabilirdi. Ne yazık ki Alfonso ifadelerinde o günü tam olarak betimlemedi. Yani olay nasıl gerçekleşmişti, ne sebeple gerçekleşmişti, ne şekilde gerçekleşmişti. Bunlar kocaman bir muamma olarak kaldı. Duru'ya bunu yapan katil Alfonso ilk başta ölüm cezasıyla yargılanmaya başladı. Bu Kuzey Dakota'da son yüz yılda görülen ilk ölüm cezası davasıydı. Alfonso aslında sekiz Şubat iki bin yedi tarihinde resmi olarak ölüm cezasına çarptırıldı ve Florida'daki bir hapishaneye gönderildi. Ancak on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde görülen yeni bir mahkemede Alfonso'nun akıl sağlığının yerinde olmaması gerekçesiyle ölüm cezası şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası olarak değiştirildi.
Bunun üzerine tabii ki yasalarda bir takım değişikliklere de gidilmesi gerekli. Çünkü tahmin edersiniz ki Duru daha öncesinde cinsel suçlardan ötürü defalarca kez hüküm giymiş biri tarafından öldürülmüştü. Yani eğer bu adam en başında hiç serbest bırakılmamış olsaydı hem Duru hem de birçok kadın hayatı tehlikeye girmeden, hiçbir sorun yaşamadan yaşamına devam edebileceklerdi. Duru gerçekten gelecek vadeden bir genç kızdı. Her zaman beladan uzak durmak için elinden geleni yapıyordu. Kendisini geliştirebilmek için elinden geleni yapıyordu. Ve hem çevresine hem de dünyaya bir şeyler katabilmek için elinden geleni yapıyordu. Ama gelin görün ki akli dengesinin yerinde olmadığı iddia edilen ve daha öncesinde defalarca kez cinsel suçlardan hüküm giymiş ve serbest bırakılmış bir adam tarafından hayatına böylesine korkunç ve beklenmedik bir şekilde, üstelik yani bunu söylemek gerçekten çok zor ama hiç de bir suçu olmadan böylesine korkunç bir şey yaşamıştı. Kaldı ki hani bir suçu olsa bile kimse böyle bir sonu hak etmez diyebiliriz. Bu yüzden de yasalarda küçük bir değişiklik yapıldı ve Duru'nun adının verildiği yeni bir yasa o dönemin başkanı George Bush tarafından imzalanarak resmi bir şekilde onaylandı. iki bin altı senesinde resmi olarak kabul edilen Duru yasasına göre ulusal seks suçluları kamuya ait bir web sitesinde böyle tüm profilleriyle yayınlanacaklardı ve insanlar hani çevrelerindeki bu profilleri çok net bir şekilde görebileceklerdi. Yani aslında bir şekilde bu insanlar afişe edilecekti. Tabii ki böylesine bir önlemin alınması güzel ama yine de böylesine trajik bir ölümün en başından engellenme ihtimali varken bu şekilde gerçekleşmiş olması çok çok üzücü. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyada çok fazla merak edilen ve hakkında hiçbir Türkçe kaynak olmayan bu olayı paylaşmak istedim. Umarım çok konuşmamışımdır ve sesim de çok yüksek çıkmamıştır. Çünkü saat sabahın yedi buçuğu ve ev arkadaşım hala uyuyor ve birazdan kalkıp işe gitmesi gerekiyor. Yetişkin hayatının bir takım sıkıntıları diyelim. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı. Bu videoda eklemek veya düzeltmek istediğiniz herhangi bir şeyler varsa mutlaka yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.